<clears throat> Bizim bu saatten sonra ne eski vekil Fevzi Yalçın'a, ne İzzet Atek'e, İzzet Atek'in oğlunun bir suçu yok. Hiç kimseye gebeliğimiz yok. Onların bize gebeliği var. Bugün Fevzi Yalçın milletvekilliğinden maaş alıyorsa yatsın kalksın. Ben ve benim gibilerin Engin Dik, Ferhat Göç'e, Erdoğan Kuş gibilere yatıp kalkıp dua etsin. O maaşı alıyor. Hiç kimse göt dedim ayağı yapmasın. Her zaman söylediğim gibi ben adam olana notunu, eşek olana da otunu veririm. Her zaman söylüyorum. Adım Erdoğan, soyadım Kuş. Kuş gibi uçar, arı gibi sokarım. Önce adam olacaklar. Lan ne zaman öyle baba siyasetçi oldunuz da meydanlarda ahkam kesiyorsunuz? Kimse tek başına bir yerlere gelemez. Birileri ya sırtından iteler ya götünden iteler. O merdivenleri çıkar. Yukarıya da çıkınca hiç kimse kendini bir bok sanmasın. Unutmayın, sizi birileri iteleyerek çıkarmıştır. Ama deperek de o yüksek merdivenlerden kıçınızın üstüne düşersiniz. Ne olduğunuzu anlamazsınız. Aslında anlarsınız da göt dediğim ayağı yaparsınız. Yok babam öyle ona buna hava basmak. Biz bir özel okul yapıp arkadan bir özel okul yapıp onları da yapıyorsan işte bu kullandığın geçmişte insanların sırtına basarak yapmışındır. Bana kimse boş yapamaz. Yaşım 60 olmuş. Bu saatten sonra mezardan babam çıksa kazımam. Mezardan Ali Kuş babam çıksa kazımam. Lan siz kimsiniz lan? Ben makam mevki hastası değilim. Eyvallah. Sayın vekilim eyvallah.